Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Devam ediyoruz problem çözümlerimizde. Burada dokuzuncu soru çözümü ile şekildeki boruda akım meydana gelmektedir. Akışkan gerçek olup viskozitesi mu eşittir bir yüz üç çarpı on üzeri eksi altı kilogram saniye bölü metrekare, özgül ağırlığı gamma eşittir sıfır nokta dokuz ton bölü metre küptür. Birinci ve ikinci kesitlerindeki basınçlar sırasıyla yirmi ton bölü metrekare ve otuz ton bölü metrekaredir. Boru çapı sıfır nokta on metredir. Şekilde görüldüğü gibi bu boru birinci kesiti ve ikinci kesiti yüksekliği beş metredir. Şimdi soru diyor ki akımın yönü bulunuz. Evet, bu akım aşağı doğru mu akıyor yoksa boru içerisinde yukarı doğru mu akıyor? Belirleyiniz diyor. B şıkkında ise ikinci kesitindeki enerji yüksekliği otuz dört metre iken akımın debisini ve enerji kaybını bulunuz. Ve Reynolds sayısını bularak akım türünü laminer mi veya türbülans olduğunu da belirleyiniz demiş. Şimdi sorunun A şıkkındaki eğer sisteme bakacak olursak sistem ikinci noktadan ikinci noktadaki basıncı otuz ton iken birinci noktada basınç yirmi tondur. Yani bu mantıkla da bakacak olursak akışkanın her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru aktığını biliyoruz. He, buradan da yani basıncın veya akışkanın yönü ikiden bire doğru olduğunu diyebiliriz. Ama matematiksel olarak da ispatlayabiliriz. Şöyle olacak. İki nokta arasındaki enerji dengesi, enerji e, denklemi. Ne ile hesaplıyorduk? Bernoulli denklemi. Neydi o? Basınç, birinci noktadaki basınç bölü ağırlık, özgül, özgül ağırlık artı e, özgül ağırlık artı neydi? E, V hız, yani birinci noktada kare bölü iki G artı Z bir eşittir aynı şey ikinci nokta için.
Burayı yapıştıralım ve iki, iki diyelim. Bu da iki diyelim. Artı ikinci noktada kayıplar da vardır. H kayıp. Tamam. Şimdi yani kayıplar ihmal et, ihmal edin dememiş. O yüzden kayıplar yazıyoruz. Zaten burada bize sormuştu iki, B şıkkında. Eğer enerji yüksekliği otuz altı metre ise kayıp debi ve kayıp bulunuz demiş. Neyse. Şimdi burada yazıyoruz hemen. Birinci noktadaki basınç yirmi ton bölü metrekare. Burada şeyler var. Birimler aralarında uyuşma vardır. Yani tondan ne bileyim Newton'a falan çevirmemize gerek yok. Hemen yazıyoruz. yirmi ton bölü metrekare bölü ağırlık kaç? Onu da vermiş diye düşünüyorum. Ha evet. sıfır nokta dokuz ton bölü metreküp. sıfır nokta dokuz ton bölü metreküp artı V bir kare bölü V birin değeri bilmiyoruz çünkü. iki G artı Z bir kaç? Z bir beş şekilde görüldüğü gibi eşittir. P iki otuz ton bölü metrekare bölü e, özgül ağırlık sıfır nokta dokuz ton bölü metreküp. Ondan sonra artı V iki kare bölü iki G artı Z iki artı H kayıp. Z iki biliyor muyuz? Aynen biliyoruz. Z iki sıfırdır. Artı sıfır yazabiliriz. Tamam. Devam ediyoruz. Burada yirmi bölü sıfır nokta dokuz kaç verir? yirmi iki nokta yirmi iki vermiş. Artı V bir, ha pardon burada beş de var. yirmi iki nokta yirmi, yirmi iki nokta yirmi iki artı beş kaç verir? yirmi yedi verir. yirmi yedi nokta yirmi iki artı V bir kare bölü iki G eşittir. otuz bölü sıfır nokta dokuz kaç verir? otuz. otuz bölü sıfır nokta dokuz. otuz üç vermiş. Artı sıfır. otuz üç nokta otuz üç. Yine artı neydi? V iki kare bölü iki G'dir. Artı H kayıp. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu denklemdeki iki tarafı bu tarafa ve bu tarafa, mesela bu tarafa H bir, bu tarafa H iki dersek şöyle olacaktır. H bir eşittir yirmi yedi nokta yirmi iki artı V bir kare bölü iki G oldu. Ondan sonra H iki de eşittir ne? yirmi yedi artı, yirmi yedi değil, otuz üç nokta otuz üç artı V iki kare bölü iki G yine artı kayıp. Şimdi burada bakacak olursak bu, bu taraf eşit var olduğunu farz edelim. Mesela hız, hız zaten bize verilmemiş. O yüzden eşit farz edersek buradaki sayı hangisi daha büyük? iki daha büyüktür. Yani buradan H iki büyüktür H bir olduğunu görüyoruz. Ve dolayısıyla diyeceğiz ki akım yönü akım yönü nedir? ikiden bire doğrudur. Dediğim gibi başlangıçta yani basınca bakarak da bu sorunun cevabını verebiliriz yani. Hangi yön basıncı daha alçak, hangisi daha yüksek? Yüksekten alçağa doğru aktığını zaten biliyoruz ama buradan da şu şekilde de hesaplayabiliriz mesela. Ee, yani kitapta şu şekilde hesaplamış en azından. E, ben mantığı anlayayım, anlayalım diye onu söylemiştim. Şimdi A şıkkında böyleydi. Gelelim B şıkkına. B şıkkına ne istiyor bizden? Ha, iki kesitindeki yüksekliği sıfır nokta otuz dört ise bize ne istiyor? Debisini ve enerji kaybını bulunuz demiş. Şimdi biz az önce ne dedik? H dedik. Yani birinci noktaya H e, dedik ve ikinci noktaya da ne dedik? Birinci noktaya H bir, ikinci noktaya H iki dedik. İşte bu iki noktadaki H iki bize vermiş. Yani H iki eğer otuz dört metre ise bizden debi istiyor. Ne yapıyoruz? Hemen yazıyoruz. otuz üç nokta otuz üç artı V iki kare bölü iki çarpı yer çekim ivmesi. Ondan sonra ne var? Bu eşittir ne diyoruz? İhmal şimdilik dursun. Daha sonra işimize bakarız. Ee, şimdi eşittir otuz dört de eşit. Buradan hızı çekiyoruz. Hız iki ve iki çekecek olursak üç nokta altı yüz yirmi beş metre bölü saniye olarak buluyoruz. Tamam. Hızı bulduk. Şimdi şeyi bulabilir miyiz? Debiyi bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Debi neydi? Hız çarpı alan eşittir. Hız üç nokta altı yüz yirmi beş dedik. Alan çapı çarpı çapı kare bölü ee, neydi? Bizi çap, çap var mıydı? Aynen. Çapı vermiş sıfır nokta on olarak vermiş. D kare yani sıfır nokta on kare bölü dört çarpı pi tabii ki.
İşte bunun sonucunda da debi sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dört yedi şeklinde gider. Metre küp bölü saniyedir. Yani bunu bine çarptığımızda ne olacak? yirmi sekiz nokta dört litre bölü saniye olur. Debi şu şekilde hesaplamış olduk. Güzel. Başka ne istiyordu bizden? Hem debi ve enerji kaybını istiyor. Ee, yani H kayıp dediğimiz. Orada ne yazdık? Biz H bir, bir dakika. Ben şimdi burada bu H dedik ya, bu sadece bu kısma kayıp dahil değil yani. Pardon, burada yok. Yani H iki dediğimiz olay sadece bu. Evet, yani bu bu baktığımızda bu daha büyük olduğu için. Aynen bu H sadece bu kısmına kayıp dahil değil yani. Yani eğer mesela bu denklem şekilde başka bir şekilde yazacak olursak H bir artı H iki artı H kayıp şeklinde yazıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Evet, H kayıp şimdi şu şekilde bulacağız. Ee, bize biz hızı bulduk. Yani çap sabit olduğuna göre hız değişmeyecektir. V bir eşittir neymiş? V ikidir. Çünkü çap aynı. Yani çap değişmediği sürece hız değişmeyecek. Akışkanın hızı sabittir. Bu yüzden H bir eşittir H iki. Buradan işte bunlar birbirini götürürler. Geriye ne kalır? Bunlar kalır. Şimdi şu denklemi alalım şöyle. Gelelim buraya. Ne dedik? H bir artı hmm, ha, yok. H bir eşittir H iki artı neydi? Küçük h K demiştik. Yani buradan biz şu denkleme geldik. H bir buna eşit. H iki ha, H iki de buna eşittir. Bu da dahil. Ve biz ne demiştik az önce? V bir ile V iki eşit olduğunu söyledik. Bu yüzden bunlar birbirine götürürler. Şimdi bu yüzden sadece geriye ne kalır? Bu kalır ve bu da kalır. İşte buradan otuz üç ile yirmi yedi arasındaki fark bize H kayıp vermiş olacaktır arkadaşlar. Yazalım otuz üç nokta otuz üç eksi yirmi yedi nokta yirmi iki altı nokta on bir vermiştir. Yani H kayıp eşittir altı nokta on bir metredir. Evet, enerji kayıp dediği şey bu işte. Ee, gelelim son şıkkına. C şıkkında Reynolds sayısını bularak türbülans mı yoksa laminer olduğunu belirleyiniz demiş. Reynolds sayısı da önceki videoda bulmuştuk. Onun da formülü vardı. Reynolds sayısı eşittir ne? Yoğunluk çarpı hız çarpı D bölü mu eşittir. Yoğunluk kaç? Hmm, yoğunluk biz bilmiyoruz.
Ee, şey vermiş. Özgül ağırlık vermiş. Mu da zaten var. yüz üç çarpı on üzeri eksi altı. Ve çapı da var. sıfır nokta on. Şimdi yoğunluk nasıl buluyorduk? Özgül ağırlık bölü yer çekim ivmesi diyorduk. Buradan özgül ağırlık sıfır nokta dokuz ton, yani dokuz yüz kilogram bölü metre küp bölü dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye karedir. Bundan dokuz yüz bölü dokuz nokta seksen bir doksan bir nokta yetmiş dört verir. Yani yoğunluk eşittir doksan bir nokta yetmiş dört kilogram çarpı saniye kare bölü metre üzeri dört. Tamam, hemen yazıyoruz. Reynolds sayısımıza eşittir yoğunluk doksan bir nokta yetmiş dört kilogram çarpı saniye kare bölü metre üzeri dört çarpı hız kaç bulduk? üç nokta altı yüz yirmi beş metre bölü saniye çarpı e, neydi? D sıfır nokta on metre hepsi bölü mu yüz üç çarpı on üzeri eksi altı mıydı? Çarpı on üzeri eksi altı idi, evet. Çarpı on üzeri eksi altı kilogram çarpı saniye bölü metre kare. Bundan da tabi birimler önceki önceki soruda da analiz yaptık. Birimsiz olarak kalacaktı. Onu biliyoruz. Hemen değerleri yazıyoruz ve bölüyoruz. Bu paydaki birbirine çarpıp böldüğümüzde sonuç e, üç bin yirmi üç, üç bin yirmi bir bin üç yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi bir civarında bir değer çıkacaktır. Ve bu da Reynolds sayımız çok çok büyüktür iki binden. Bu yüzden akış türbülanslıdır. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümü şu şekilde, biraz uzun bir problem oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.